isimlerden bahsettik. Değerli basın mensupları da vardı tabii ki onların arasında. O da bizim yanımızda, onlardan biri sinema yazarı Melis Zararsız stüdyomuzda. Gittiniz, gördünüz, yaşadınız, şahane bir atmosfer, inanılmaz güzel, çok konuşulacak anlara şahit oldunuz, gurur duydunuz, çok büyük bir heyecan yaşadınız.
Evet, oradaydım. Evet. Hı hı. Evet, evet. Evet. Kesinlikle.
Hatta ve hatta gala öncesi, ödül töreni öncesi de Nuri Bilge Ceylan'la röportaj yaptınız.
Hı hı. Röportaj. Evet, evet.
Neler yaşadınız bir anlatır mısınız ilk gün gittiğiniz andan itibaren?
Tabii ki. Tabii ki. Bir kere şöyle, ben 2011'den beri Cannes'a gidiyorum ve 2011'de ilk gittiğimde de Nuri Bilge Ceylan yine Bir Zamanlar Anadolu'da ile oradaydı ve yine öncesinde bir küçük röportaj yapmıştık. Yine bir ödül almıştık ve gurur duymuştuk. Şimdi aynı şeyi aslında tekrar yaşadım. Bir yandan hani beklemiyor değildim, bekliyordum, gene bir şeyler olabilir diye düşünüyordum.
Hı hı.
Röportajımızı yaptığımızda da bu sefer daha uzun uzun da konuştuk filmle ilgili. Film de zaten hani hem uzun hem de diyaloglu da bir film olduğu için konuşulacak da hani hakikaten çok şey vardı.
Bu kez uzundu yani. Daha doğrusu bir de diyalogluydu.
Çok diyalogluydu.
Çünkü çok az bir diyalog vardır Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerinde.
Kesinlikle, kesinlikle yani bir zaman evet
Böyle sabit bir kamera, doğanın sessizliğiyle birleşir. O diyaloğu kişi, seyirci kendi hayalinde gerçekleştirir.
hiç ona bırakır.
Değil mi?
Evet, ona bırakır normalde.
Ona bırakır, seyirciye bırakır.
Bunu da konuştuk zaten. Hani bu sefer bırakmadınız sanki seyirciye gibisinden.
Hı.
Gerçekten farklı bir şey denediğini kendisi de söylüyor. Hem tiyatroya olan düşkünlüğünden, hem Çehov'a olan düşkünlüğünden, hem de bu sefer gerçekten diyaloglu ve hatta şunu da söyledi.
Hı.
Senaryoya yazdığım kelimelerin hiçbir şekilde değiştirilmesini istemedim dedi. Yani hani halk dili, sokak dili olsun, o anda ne söylenirse, hayır ben orada fakat kullanıyorsam fakat, ancak kullanıyorsam ancak. Bu yüzden de Haluk Bilginer gibi çok önemli isimlerle konuşmak istediğini söyledi. Yani kendisini hakikaten aslında aştığı ve değiştiği bir filmle karşı karşıyayız.
Hı. Hı hı.
Tabii hem oyuncular anlamında da öyle, kadro anlamında da öyle. 3 saat 17 dakikalık bir film. Hep işte,
Bu bir risk değil mi Cannes'da aslında bu kadar uzun olması?
evet, kesinlikle öyle. Gerçi Bir Zamanlar Anadolu'da için de aynı şeyler söylenmişti.
Hı.
Şimdi daha bile uzun. Bunun endişesini de taşımıyor değillerdi. Mutlaka konuşuyorlardı kendi aralarında ama yine de filmin gerçekten akıcılığına ve diyalog akıcılığına güveniyorlardı. Gerçekten de öyle oldu. Yine kendisinin söylediği bir şey, galadan daha az insan salondan çıktı dedi gülerek.
Hı.
Çünkü tabii ki bir şekilde çıkmak zorunda kalan insanlar olabiliyor ama gerçekten bu sefer çok daha dikkatle dinleyen, bir de tabii altyazıları da takip etmek durumundalar.
Tabii.
Daha odaklanarak izleyen bir seyirci vardı. Ve sonrasında benim için güzel olan şu oluyor. Benim Türk olduğumu bilmeden etrafımda ben konuşmaları duyabiliyorum. Ve işte başyapıt, şurası güzel, burası güzel gibi cümleleri duyduğum zaman da tabii ki çok mutlu oluyorum.
Tabii.
Gurur duyuyorum gerçekten.
Tabii.
Farklı bir yapım. Yani Nuri Bilge Ceylan'dan daha farklı bir yapım göreceğiz.
Peki nasıldı gala öncesinde? Neler anlattı? Biraz hani röportajınızı okumayan izleyicilerimiz için biraz paylaşabilir misin?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Çok heyecanlıydı. Bu sefer ben açıkçası kendisini biraz daha farklı bir modda gördüğümü söyleyebilirim. Yüzü çok daha fazla gülüyordu, çok heyecanlıydı. Tepkileri merak ediyordu ve bir kısmını da almıştı tepkilerin. Bunların olumlu olduğundan dolayı çok mutluydu. Dediğim gibi oyuncuları niye böyle seçtiğini söyledi. Gerçekten dedi hani senaryo ile ilgili bir oyuncu düşüncem vardı dedi. Bundan çok mutlu olduğunu söyledi. Çekimler çok çok uzun sürmüş. Hiçbir provayı da hepsini kaydetmiş, hiçbirini atmamış, hepsini saklamış. Kapadokya'dan bahsettik. Kapadokya'da geçen bir film olduğu için. Kapadokya'yı hiçbir şekilde turistik anlamda bizim bildiğimiz Kapadokya olarak görmeyeceğimiz bir film. Biz bile bildiğimiz halde Kapadokya mı burası diye düşünebileceğimiz bir film.
Diyebileceğimiz öyle mi?
Kaldı ki yabancı basın hiç belki de anlamayarak ama nasıl böyle bir plato buldular diye düşünerek izledi.
Tabii.
Çünkü sonuçta hani o oyukluklar, o mağara tarzı, o çok değişik doğayı kullanmış bu sefer. Ama Nuri Bilge Ceylan'ın o doğayı hani fotoğraf gibi izlediğimiz kareler var ama çok değil. Oranın üzerine gitmemiş. Daha çok o odaların içinde konuşulan konular, iki insanın aslında birbirlerinin oyuklarına girdiği konular olduğu için ben Kapadokya ile bunu çok özdeşleştirdim.
Güzel. Evet.
Bundan bahsettik uzun uzun aslında. Ve gerçekten dediğim gibi Cannes'a daha heyecanla gelmiş olduğunu gördüm.
Oyuncular nasıldı?
Onlar da çok heyecanlıydı. Nejat İşler bile geldi rahatsızlığına rağmen. Çok çok heyecanlı gördüm hepsini. Şaşkındılar, ne olacağını da tam bilmiyorlardı. Bir yandan Soma olayı olduğu için bir de şöyle bir şey oldu, onu da bahsetmek isterim.
Evet. Tabii.
Şimdi 13'ünde gidildi oraya zaten. Çoğu kişi de öyle gitti.
Hı hı.
Tam da o gün zaten olan bir olay. Dolayısıyla oradan burada olanları takip etmek o kadar zor bir şey ki. Buna ben de bir gazeteci olarak aslında şahit oldum.
Tabii.
Tabii ki çok çok hassas bir durum.
Çok hassas bir durum. Çok tedirginsiniz.
Çok çok tedirginiz. Orada da olan olay bir eğlence değil. O bir iş, orası koskoca bir sektör ve orada hani kimse eğlenmiyor.
Tabii.
Zaten ekip öğrendiği anda bütün partileri veya o tarz eğlence şeylerini de iptal ettiler.
Hı.
Ve hemen Soma yazılı bir takım şeyler ayarladılar.
Evet.
Hemen siyah kurdelelerimizi taktık.
Kurdele.
Yani zaten saygımızı da o şekilde orada herkes belli etmiş oldu. Gazetecisinden tutun ekibe kadar.
Hı hı.
Ama tabii bunun bir takım şeyleri de oldu. İşte orada kan var ama burada neler oluyor gibi bir takım şeyler oldu ama oradan tabii hiç öyle olmuyor. Yani bütün aklımız, fikrimiz, bütün kalbimiz oradayken evet, yani ekibin de biraz tabii ki morali bozuldu.
Evet. Canınız sıkılmış belli ki.
Burada biz mutlu bir şey mi yaşıyoruz ama ne oluyor? Bir arada kalma durumu oldu.
Sonrasındaki tepkiler de biraz sizi üzmüş galiba.
Evet, çok çok üzdü. Gerçekten öyle. Dediğim gibi ben açıkçası şahsen şöyle bir düşüncem var. Duyarlılığın gösterilebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bir şey yaparak, bir şey söyleyerek, bir yere bir şey yazmakla duyarlı olunmuyor. Nuri kendi içindedir veya kendisi zaten şahsen bir şey yapmıştır, yapıyordur ama onu söylemek, ben bunu yaptım demek de olmaz.
Herkesin kendi içindedir diyorsunuz. Yapıyordur ya da, evet.
Ama hiçbir şey söylememek tabii ki olmaz. Hani oradaki ne kadar zor bir durum o ekip için. Şimdi hiçbir şey söylemeyip deseler ki işte merhaba biz ödül alıyoruz veya filmimiz bu deseler çok tabii ki duyarsız bir davranış. Ama duyarlılıklarını da bir şekilde gösteriyorlar.
Hı hı.
Bu hakikaten biraz buruk bir sevinç gibi oldu.
Bir de bu ödülü Türkiye'de son bir yıl içinde ölen Türk gençlerine adıyorum dedi.
Evet, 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 evet öyle dedi.
Öyle değil mi? Ödül gecesinde ödülünü alırken Nuri Bilge Ceylan böyle de bir ifade de kullandı.
Hı hı, hı, evet, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani çünkü gerçekten akıllar, fikirler oradaydı. Biz Türk alanında beraber vakit geçirdiğimiz zaman da sadece bu konuşuluyordu zaten. İşte Twitter'ları takip etmeye çalışıyorduk. Ne oluyor, ne bitiyor, devam mı ediyor, neler konuşuluyor bunun arkasından diye.
Hı hı.
Akılda, fikirde gerçekten bu vardı. Buna şahit olduğum için çok net bir şekilde söyleyebiliyorum.
Peki dünyaca ünlü isimlerle karşılaştınız mı bu gala sırasında özellikle?
Tabii
Onların izleme şansı oldu mu ya da onlarla konuşma fırsatı yakalayabildiniz mi?
konuşma fırsatım olmadı ama galada olabildiğini gördüğüm kişiler oldu.
Olmadı.
Ve hani tepkileri de sonradan aslında biraz basından da takip ederek zaten hani o kişi bunu demiş, bu kişi bunu demiş gibi gerçekten birçok insanın izlediğini ve artık Nuri Bilge Ceylan'ın çok iyi bildiklerini fark ediyorum. Bu çok aslında bir gurur kaynağı.
Evet.
Hatta Türkiye'de aslında bu kadar da çok bilinmiyorken yabancı basının tabii ki bütün film külliyatına hakimim diyen ünlülerden çok aslında ben tabii gazeteci, yabancı gazetecilerle çok konuştum.
Hmm.
Birçok ülkeden gerçekten. Tabii canım diyorlar, işte kısa filmini de biliyorlar, ilk filmini biliyorlar, yani oradan buralara gelindiğini anlatıyorlar. Dolayısıyla gerçekten bir farkındalık, bir bilinirlik var. Bu da çok güzel tabii.
Ne kadar sürdü sizin oradaki?
11 gün oradaydım.
11 gün.
Evet, evet.
Oo, 11 gün.
Çok uzun, çok uzun bir süreç ve çok zor, çok yoğun.
Yorulmuşsunuzdur.
Çok yoğun, çok zor. Yani gazetecilik anlamında çok yoğun bir festival Cannes zaten. Ben 4 senedir gidiyorum. Bir de ilk defa
Ama çevreniz size şey diyordur, oh Cannes'a gidiyorsun ne güzel diye, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle
Genelde hep öyle söylenir ama olay iş için gidilince çok bambaşka bir his doğar insanın içine.
çok bambaşka oluyor.
Biz de böyle dışarıda özel çekimlere falan gittiğimizde oh ne güzel uçuyorsun, köpek balıklarıyla yüzüyorsun, keyif senin derlerdi mesela. Ama iş için oraya gittiğiniz zaman onun keyfini yaşayamıyorsunuz.
Aynı şey. Kesinlikle öyle, çünkü bir kere bir kalabalık var ki yani akıl alır gibi değil. Hani fotoğraflardan anlaşılabildiği kadarıyla aktarabilirim ama yani bütün dünya orada gibi sanki gerçekten ve sürekli bir şeye koşturmak zorundasınız.
Hmm.
Bir de şöyle bir şey var, yarışma filmlerini takip etmemiz gerekiyor ve yarışma filmleri sabah 8.30'da başlıyor.
Tabii. Oo, sabah 8.30'dan akşam 10'a kadar bütün hepsini izlemek zorunda mısınız peki?
Evet, akşam 10'a kadar, 11'e kadar değiliz tabii, zaten olamaz, mümkün değil. Yani en az 50-60 film var izlenmesi gereken.
Tabii.
Ben bu sene 19 film izlemişim.
Var mıdır acaba? 19.
11 günde 19 film. Artık böyle filmlerin birbirine karıştığı, o yönetmenin filmi evet dediğimiz bir durum oluyor tabii ki.
Oo.
Çünkü bir de basın toplantıları oluyor.
Filmden çıkar çıkmaz basın toplantısına girip birebir aslında gene o kişileri görerek yönetmenlerle, oyuncularla yan yana olarak basının sorularını cevaplıyorlar. Bir de onları takip edip haber yapmak durumundayız.
Hı hı. Hmm.
Dolayısıyla gerçekten çok yoğun, yorucu, böyle ay illallah dedirtici bazen ama tabii ki eninde sonunda Cannes'da olmanın, yönetmenlerle bir arada olmanın, o havayı solumanın güzelliği de bambaşka, onu inkar edemem ama dediğiniz gibi oh Cannes'dasın da değil. Yani onu da söylemek lazım.
Değil. <laughs> Peki önceki şeye göre, ödül törenlerine göre ya da önce 4 yıl boyunca gittim diyorsunuz.
Evet. Evet.
Önceki yıllarla şimdikini karşılaştırdığınızda bir fark var mı?
Hı hı.
Hem Türkiye'nin tanınması açısından olsun.
Yani tabii yani hep aslında Nuri Bilge Ceylan olsun. Tabii daha önce başka yönetmenlerimiz de geldi. Fatih Akın geldi, o özel gösterimler yaptı. Yani ben Türkiye'nin varlığının, farkındalığının çok mutlu oldum bundan.
Hı hı.
Yani her sene bunu gördüm aslında. 4 senede de gördüm.
Hı hı.
Ama bizim dışımızda bu senenin farkı biraz filmlerin çok fazla aslında parlak olmayışıydı.
Hmm.
Geçtiğimiz senelerde şöyle şeyler oluyordu. Bir diyelim ki işte ben 20 film izlediysem şöyle söyleyeyim veya festival yarışan filmlerden bahsedelim. Hani 10 tanesi 15 tanesi vasat filmken 3-4 tanesi çok çok parlayan filmler oluyordu. Bu sene her film iyiydi.
Hmm.
Ama her film sanki eşit derecede iyi gibiydi. Hani kimsenin böyle ah bu inanılmaz, bu nasıl olur böyle bir şey dediği ekstra çok fazla parlayan bir film olmadı.
Hı hı.
Bu senenin benim için hani biraz farkı oydu açıkçası. Ama tabii yani eninde sonunda Nuri Bilge Ceylan'ın filmi de gerçekten o kadar farklı bir film ki her halükarda bir şansı olacaktı diye düşünüyorum. Öncesinde konuşulanlardan da şunu duydum. Senaryoyu mu alır acaba dediler.
Hmm.
En iyi oyuncu mu alır dediler. Haluk Bilginer konuşuldu bayağı. Eninde sonunda bir şey bekliyorduk. Ama zaten her ödül açıklandıkça bunu da almadıysak, bunu da almadıysak, bunu da almadıysak derken böyle gerçekten heyecandan bayağı bir mutlu olduk.
Neyi alacağız diye. <laughs> Kaçıncı sırada verildi ödül? Kaçıncı sıradaydı? Sonlara doğru mu yoksa en son veriliyor değil mi?
Tabii en son veriliyor. En iyi ödül en son veriliyor.
Aa, o heyecan.
Son ana kadar artık yoksa almıyor muyuz ama alıyor olmamız lazım gibi böyle bir şaşkınlık.
Yoksa almıyor muyuz?
Hani büyük jüri ödülünü daha önce aldığı için gene aynı şey olabilir diye düşündük.
Hmm.
O gitti olmadı. Senaryo gitti olmadı. İnanın böyle basamak basamak bu da değil, bu da değil, bu da değil diye ama çok çok büyük bir gururdu.
Sürekli çentik atıyorsunuz böyle ya bu da değil, bu da değil diye.
Yani orada sanki ben de o ekiptenmişim gibi oluyor. O gazeteciler, yani benimle birlikte olan bir sürü tabii gazeteci arkadaşım.
Tabii.
Herkes bizi kutluyor. O anda ben diyorum ki evet hani filmimiz gerçekten de ödül aldı gibi çok büyük bir gurur yaşanıyor. Ben teşekkür ediyorum onlara bunu bana da yaşattıkları için şahsen. Gerçekten çok güzel.
Şahane. Peki Türkiye'ye geldiğinizde o tepkileri gördüğünüzde ne yaptınız?
Hı hı.
O burada özellikle şaşırdınız.
Şaşırdım yani bu kadarını beklemiyordum ve ben de aslında bazı arkadaşlarıma biraz anlatmaya da çalıştım. Yani öyle olmadığını, orada o işin hiç öyle olmadığını, yani bunun uluslararası bir festival olup bunun bir iş olduğunu, bir eğlence olmadığını.
İptal edilebilir miydi? Ya da yani
Yani zaten gidildiğinde olmuştu.
Gidilmeyebilir miydi?
Yani o gün olduğu için hani geri dönülmenin de bir anlamı yoktu bence. Çünkü hani bu biraz da gösteriş olmaz mıydı? Şöyle düşünüyorum çünkü geri dönülse bile yapılabilecek bir şey yok. Hani sadece üzüntümüzü dile getirebiliyoruz tabii ki. Hani elimizi taşın altına koyabileceğimiz şeyleri başkaları yapmalı zaten.
Evet. Bir de bir eğlence, bir parti falan da olmadığı için.
Kesinlikle, yani ben de onu dedim. Yani şöyle de şeyler oldu. Basın toplantısında ben Twitter'dan paylaşmıştım. Şu anda Nuri Bilge Ceylan'ın basın toplantısındayız diye.
Hı hı.
Bir Twitter kullanıcısı şey demiş, işte iptal etseler olmuyor muydu? Çok erken değil mi? Şimdi basın toplantısının nesi iptal olacak veya nesi, çünkü orada gayet ciddi bir şekilde oturuluyor ve Soma'dan da bahsedildi zaten.
Hmm. Nesi var?
Yani basın toplantısında bile şu anda biz çok mutlu değiliz, olamıyoruz. Üzgünüz, hani eğer bizde de bunu görüyorsanız üzgünüz çünkü böyle böyle bir şey yaşanıyor dedi. Uzun uzun anlatıldı zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla o tarafta benim gördüğüm hiçbir şekilde bir hani aman orada bir şeyler oluyor ama biz burada keyfimizdeyiz gibi bir durum yoktu. Ben döndüğümde bunu anlatmaya çalıştım, yazdım da bazı yerlere.
Hı hı.
Yaşayan biliyor diyorum.
Yani Soma'da aynı gün meydana gelmesi dolayısıyla bu ödül töreninin gala gecesinin hoş olmayan bir tesadüf olmuş.
Çok büyük bir, evet. Kesinlikle çok kötü bir tesadüf oldu.
Sevinciniz de buruk olmuş belli ki.
Kesinlikle buruk bir sevinç oldu.
Evet.
Evet, evet. Yani o gururu yaşamalı mıyız?
Yani
Hatta şöyle bir şey, insan biraz da şöyle oluyor. Zaten uzun süredir çok kötü günler geçiriyoruz. Bugün de çok kötüydü, dün de çok kötüydü. Bu aslında biraz bize de böyle bir neyse iyi şeyler de oluyor.
hı.
Umut da var ve Türkiye aslında buralarda dedirten bir şey. Tam tersi gibi geliyor bana. Yani çünkü bu sanat kısmı işin.
Hı hı.
Evet kötü şeyler de oluyor ama bakın bir de gururumuz var demek benim daha tercihim açıkçası.
Peki daha sonra bu gala öncesinde, ödül töreni öncesinde de konuşmuşsunuz, röportaj yapmışsınız Nuri Bilge Ceylan'la.
Evet, evet.
Daha sonra konuşma fırsatınız oldu mu törenden sonra?
Daha sonra olmadı. Zeynep Hanım'la oldu. Yapımcısı Zeynep Hanım'la oldu. Tabii çok mutlulardı. Onlar da böyle bir şaşkınlardı. Nasıl olacak, ne olacak, bundan sonra bizi neler bekliyor diye. İşte vizyonu konuştuk. Vizyon aslında önce sonbahar gibi konuşuluyordu.
Hı.
Fakat şimdi Haziran 13'e karar verdiler.
13 Haziran.
Evet, bayağı da az kaldı aslında.
Az kalmış hakikaten.
Çok az kaldı.
Çok mu beğendiniz filmi?
Ben çok beğendim şahsen. Ben edebiyat da çok sevdiğim için Nuri Bilge Ceylan'la da konuşmalarımızda zaten onun da edebiyata olan düşkünlüğü üzerine konuştuk. Biraz aslında o edebiyatın sinemasını yapmak istiyor gibi bir duygu var.
Biraz böyle eski dil mi kullanıldı?
Yani şöyle,
Daha böyle eski kelimeler mi kullanılmış?
çok çok hani böyle bilmediğimiz değil ama şu anlamda mesela fakat ancak demeyiz de ama deriz ama orada ancaklar var mesela, o tarz şeyler var.
Çok aşina. Ha. Ha.
Bu şundan aslında filmde bir entelektüelliğin bir eleştirisi var aslında.
Hmm.
Yani entelektüellik tabii ki çok güzeldir ama bir noktadan sonra bir burun havadalığı getirebilen, yani bazı insanlarda bu böyle olur ve bu sefer hani insanlardan, sokaktan, halktan uzaklaşırsınızın bir eleştirisiydi aslında. Filmde bu var.
Hmm.
Ve Haluk Bilginer böyle bir kişiyi canlandırıyor. Entel biri.
Ve her şeye biraz yukarıdan bakıyor ve dili de böyle bir dil. Çünkü zaten hem oyuncu hem yazar. Dolayısıyla oyuncu olan biri oyuncu olan birini canlandırıyor. Ki böyle bir iki film vardı bu sene Cannes'da.
Hmm.
İlginç gerçekten bir tesadüf. 3 film hatta vardı bu şekilde.
Tesadüf olmuş.
Julianne Moore da mesela ödül alan Julianne Moore da oyuncu olarak bir oyuncuyu canlandırıyordu.
Demet Akbağ nasıldı?
Demet Akbağ harikaydı. Bir de yani düşünün ki hani çoğunlukla onu komedide gördüğümüz için çok ciddi bir dramanın içinde görüyoruz.
Oyunculuğu. Evet.
Haluk Bilginer'in kız kardeşi ve birlikte birbirlerine öyle bir deşiyorlar ki öyle söyleyeyim. Yani karşılıklı oturup düşünün ki bir akrabanızla hiçbir şeyi sakınmadan birbirinizi döverek konuştuğunuzu düşünün. Ve bunu felsefeye de dayandırarak biraz hani hayat böyledir, insanlar böyledir ve sen de böyle yapıyorsun ama hayır sen de böyle yapıyorsun diye dakikalarca yani çok zevkle aslında bir yandan da izleniyor o açıdan. Çünkü hepimizin yaşadığı şeyler bunlar. Yani kopuk bir film değil hiçbir şekilde böyle nedir, ne anlatıyor diyeceğimiz bir film asla değil. Çok empati kurabileceğimiz bir film. O yüzden ben Türkiye'de de çok güzel karşılanacağını düşünüyorum açıkçası.
Şahane oyuncular gerçekten bu gerçekten öyle ki hani çok da fazla cümle kurmaya da gerek yok.
Evet, evet, birebir hepsi.
Herkes neyin ne olduğunu, kimin nasıl oynadığını, hangi başarılara nail olduğunu hepsini biliyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Şimdi öyle şeyler var ki şimdi özellikle hani dedim ya 4 yıl boyunca Cannes'da neler değişti, gidip geldiniz, bu son değişiklik sizde ne yarattı diye.
Evet. Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi izlerken diğer filmleri, 19 film izledim dediniz, 20 film Nuri Bilge Ceylan'ın oluyor belki 20.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, evet, evet.
İzlerken Nuri Bilge Ceylan'ın daha önce aldığı ödül sırasında "Yalnız Ülkem" ifadesini hiç düşündünüz mü?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Mesela sinema sektörü açısından dünya sinemasıyla Türkiye sinemasını, Türk sinemasını sektörel açıdan değerlendirdiğinizde yalnız olduğunuzu düşündünüz mü?
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani bu festivalde izlediğiniz filmlerle Türk filmini karşılaştırdığınız zaman gerçekten yalnızmışız bu alanda da diye düşündürttü mü size?
Hı hı. Hı. Yani
Geriymişiz biraz dedirtti mi ya da?
aslında dedirtmedi. Neden dedirtmedi? Çünkü dünyadan o kadar çok örnek olan başka filmler var ki özellikle tabii ki mesela Leviathan filmi senaryo ödülü alan filmle ben bu filmin aslında çok ortak özellikleri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Onlarla karşılaştırma fırsatınız oluyor işte. Çok büyük bir şey. Hı hı.
Bir Rus filmi ama dönemi anlatan bir film ve aslında Rusya'nın halini anlatan hem politik yönleri olan hem sosyal yönleri olan bir film hem de gene insanların içinden de didikleyen bir film. Zaten Nuri Bilge Ceylan'ın tarzı da bu. Yani Nuri Bilge Ceylan politikayı veya yaşadığımız olayları böyle gözümüze, kör gözümüze parmak böyle oluyor, şöyle oluyor diye anlatmayı sevmiyor.
Hı.
Bundan da bahsetmiştik röportajda, hatırlamış oldum, teşekkürler.
Hı hı.
Şey diyor, yani her şey insanda başlar diye düşündüğüm için diyor, toplumları oluşturan insanlardır. Ve biz kendimizle konuşa konuşa kendi dertlerimizi, kendi hatalarımızı düzelterek zaten toplum düzelir diye düşündüğüm için ben hiçbir filmimde özellikle ha şurada şuna gönderme yapayım diye yapmadım diyor.
Hı.
Mesela filmin çünkü bazı yerlerinde Gezi gibi düşündüğümüz şeyler bile vardı ama Gezi'den önce yazılmış şeyler bunlar.
Hı.
Dolayısıyla diyor ki tabii ki uyacak bunlar ama bilinçli yapılmadı. Bunun gibi ben aslında birçok film izledim. Sorunuz çok yerinde. Yani o anlamda yalnız değiliz.
Hı.
Kendi ülkelerini çok orada tanıtmaya imkanı bulan aslında çok film var. Leviathan dediğim gibi gerçekten benziyordu. Hem diyalogları vardı hem yine biraz edebi yönü vardı. Hem de gerçekten toplumsal, yani bizim hani bilemeyeceğimiz mesela hani Rusya'da böyle bir şey mi oluyormuş diyebileceğimiz durumları aslında bize anlatmış oluyordu. Tabii aslında oradaki her film kendi ülkesini ister istemez temsil ediyor.
Hı hı.
O açıdan ben çok da yalnız olduğumuzu düşünmüyorum. İyi ki Cannes var ki başka filmlerle bu kıyasları yapabiliyoruz tabii ki.
Hı hı. Bakalım bir dahaki Cannes'lara diyelim o zaman, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hem iyi dileklerimizi iletelim.
Evet.
Biz de buradan bugün televizyonu olarak başta Nuri Bilge Ceylan olmak üzere bütün ekibi, bütün çalışanları tebrik edelim, kutlayalım.
Hı hı. Evet.
Nice ödüllere, nice palmiyelere diyelim ki belki sinema sektörünü bir dahaki yıla, belki 5.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı.
yılınızda gidecek. Ne kadar sürede? Yılda bir mi? Her yıl mutlaka düzenlenen
Hı hı. Tabii her yıl mutlaka düzenleniyor 1940'lardan beri.
40'tan bu yana.
Tabii tabii yani ve hep 11-12 gün sürüyor.
Hı hı.
Ya cumartesi ya pazar ödül töreni oluyor. Dediğim gibi 4 senedir ben takip ediyorum bu kadar yoğun bir şekilde ve istiyorum devam etmek. Hele ki bu kadar artık ödül almışken, biz bu kadar bilinirken bakalım gene Nuri Bilge Ceylan'la mı gideceğiz? Başka yönetmenlerimizin de mi önü açılmış olacak bu şekilde?
Evet.
Ben çok merakla bekliyorum.
Hem çok güzel izlenimlerinizi paylaşıyorsunuz.
Hı hı.
Hem de bir dahaki gidişinizde inşallah yine ödülü konuşuruz. Bir daha sizi konuk etmek isteriz.
Tabii ki inşallah. Kesinlikle, çok teşekkürler.
Böyle bir sevinci, gururu biz de yaşamak isteriz.
Hı hı.
Hem de en azından açıklamış oldunuz burada da, bir daha da size sormazlar, söylemezler.
Hı hı.
Oh Cannes'a gidiyorsun diye.
Lütfen demesinler.
Bu kez derler ki Melis çok yorulacaksın yine diye.
Kesinlikle, evet, kesinlikle.
<laughs>
Bunu buradan belirtmiş olmaya çok mutlu oldum gerçekten.
Peki, çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkürler, benim için de öyle.
Teşekkür ediyoruz ve kapatıyoruz. Haftaya cumartesi pazar saatleriniz 9'u gösterdiğinde biz yine bugün hafta sonuyla karşınızda olabilmeyi diliyoruz. Hoşçakalın.